Evet, yeniden selamlar.
Bu ara
Videolar biraz aralıklı geliyor.
teşekkür
Evet, yakıttan da bu arada söz etmiş olalım. 5,5 litre almışız. 25.18'den 139 lira tutmuş. Peki ailenin yeni üyesi kim? İşte bu arkadaş. Vespa. Davetliyiz. Ona da bu güzel İtalyanla gidiyoruz. Beni yolda bırakmasın diyorsanız o motoru, scooter'ı daha doğrusu Vespa üretmiş. Şurada bir kör nokta var bakın. Az önce araba aynada görünmedi. Ama yanımda olduğunu ben biliyorum. Biraz tecrübe. Ama tecrübesi olmayan biri için bu biraz sıkıntı olabilir. O yüzden eğer böyle bir motora sahipseniz bir ihtimal tümsek ayna, hani şu minik, şu kadarcık olanlar var ya, şuraya şöyle takılıyor. Onlardan edinmek makul olabilir. Yani oldukça güzel bir motosikletmiş. Çok stabil. Stabilite aradığımız bir şeye haline dönüşmeye başladı motosikletlerde. 5 saniye. Evet, yani 5 saniye yeşil yanıyor. Bize yeşil yanıyor. Ama geçmeye devam ediyorlar. Evet. Olmaması gereken türde şeyler. Yani trafik kuralları hepimiz için, herkes uymalı. Bize yeşil yanıyorsa, yani sürücüler olarak söylüyorum. Motosiklet, araba hiç fark etmez. Sürücüler geçmeli. Yaya hepimiz oluyoruz. Yayalara yeşil yanıyorsa yayalar geçmeli. Şimdi yayalara yeşil yanıyorken araç geçse herkes tepki ve sitem gösterir. Ne yazık ki kendimiz için istediğimiz saygıyı başkalarına göstermiyoruz. Konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.